Bir hadi. Gidelim de dıkatı kopta. İkinci leğme geçerderin.
Argiope Lobata türü e, biraz ilginç e, yapısı olan, yani zaten o ilginç yapı ismine de verilmiş, yani ismi loblu bir yapısı olduğu için Lobata ismi oradan geliyor. E, biraz da irice bir örümcek. E, dolayısıyla da e, yani insanların ilgisini çekiyor. Ben de ilk e, karşılaştığımda bayağı etkilenmiştim, yani bu nasıl bir e, örümcek diye. Yani insanlar da tabii bunu gördükten sonra acaba nasıl özellikleri var vesaire falan. Yani örümceklerin hepsi zehirlidir. Fakat çok büyük bir kısmının kediser dediğimiz zehirlerini karşıdaki canlıya aktaracak olan kısımları insan derisini delemeyecek durumda. Delseler bile çok büyük bir kısmının insana zehrinin bir etkisi yok veyahut da çok çok düşük seviyelerde semptomlar olabilir. İşi olmayan çok da uğraşmasın yani.
Evet, dünyanın en zehirli örümcekleri arasında yer alan bu örümcek türü Muş'un Şenyayla bölgesinde de görüldü. Evet, görmüş olduğunuz bölgede birçok hayvan türü bulunmakta.
Amca gözükmüyor bu böcekler.
Bunun yanı sıra ise yine aynı şekilde bu örümcek türü de yer alıyor.
Belki de yanına gideceğim de buradadır. Karışmıyor.
Kocaman büyük. Gördüğünüz gibi.